İyi akşamlar değerli Kadim Esans takipçileri, koku sever dostlarımız. Size bu akşam çok basit bir şeyle bir buhurdanlık yapmayı göstereceğim. Yani buhurdanlık yapmak da değil, iki parçayı birleştiriyoruz. Bunlar bildiğiniz demlik süzgeçleri. Şöyle altı kalın olanlardan alırsanız içine koyduğunuz mum da hareket etmez böylece. Şöyle göstereyim. Ufaklardan. Bunlar bildiğiniz bu hani 1 milyoncular falan var ya, oralarda satılıyor. Bir de böyle çaylar soğumasın diye eskiden çok kullanılırdı. Çay kapakları var. Çay bardağı kapakları. Yani şunun fiyatı 5 TL. Şunun fiyatı da 2-2,5 TL falan. O civarlar. Bu delikli olduğu için bu süzgeç aynı zamanda metal olduğu için deliklerden rahatlıkla hava alabiliyor. Mumu bu şekilde içine koyuyoruz. Bu kadar. Üzerine de bunu koyuyoruz. Zaten bunlar genelde standart boy olduğu için tam denk geliyor. Kenara kaçma gibi bir lüksü yok. Üzerine su koyup onun üstüne de esans damlatabilirsiniz. Sevdiğiniz bir kokuyu damlatabilirsiniz. Ben normal ut da yakıyorum. Aynı zamanda kömürsüz bir koku sağlıyor tabii ki de. Şu şekilde mumun yanmasını bir bekleyeyim. Nedense güzel yanmadı. Evet. Mum sönmeyecektir içinde. Görüntüsü de bence çok güzel. Üzerine ot parçalarını koyuyoruz. Veya dediğim gibi sulu buhurdanlık olarak da kullanabilirsiniz. Reçine de koyabilirsiniz. Hiç o buhurdanlıklara böyle işte 70 lira falan vermenize gerek yok ki onlar çok ağır yanıyorlar. Ve çok uzun sürede koku çıkartıyorlar. Bu çok kısa sürede ısınıyor. Hatta masanızı korumak istiyorsanız altına tabii bir çay tabağı falan koymanızı öneririm. Şimdilik sadece gösteriyorum. Bu şekilde basit bir şey. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz, uygularsınız. Yani metal olduğu için üzerine kömür koyup yine üzerinde kömürü yakıp kömürlü buhurdanlık şeklinde de kullanabilirsiniz. Her türlü kullanıma uygun. Bunu ben bir abimden gördüm. Onun aklına gelmişti. Hani hakkını yemeyeyim. Mehmet abime de selamlar buradan. Bu şekilde paylaşmak istedim. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.